Merhaba, yeni bir videoyla birlikteyiz. Karavancının hep manzara ve story kısımlarını görürsünüz. Bu da işin boktan kısımları. Ki bu biraz daha basit kısmı. Karavancının rutinlerinden 3-4 günde bir karşılaştıkları en büyük sıkıntılardan biri bu. Birazdan daha büyük sıkıntıyı göstereceğim size. Hadi gelin bakalım. <laughs> Karavancının en boktan işleri. Çok değil, 24 kilocuk. Oh, bu tuvalet rezervuarımız. Bu da katı atık depomuz. Evet. Şimdi birazdan bunu alacağız. Köy tuvaletine atık olarak atacağız. <laughs> Lazım olarak da kullanılabilir. İşte karavancılığın boktan kısımlarından biri.